Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, sizlere yine tek renk kullanarak tek sırada tamamlanan harika bir model çıkardım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz videomun altındaki abone ol yazısına basarak ücretsiz bir şekilde hepiniz abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz hanımlar. Hemen ip numaramı vereyim. Altın Başak 440 numara. Şöyle de bir böyle 12'li satılıyor hanımlar. Böyle rengarenk harika bir kum boncuk. 21 numara tığ kullanıyorum. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Model çıkaracağım için hanımlar ben ipime çok az dizdim. Hemen modelimi de göstereyim. Şu şekilde tek sırada tamamlanıyor. Görüntüsü de çok harika oldu hanımlar. Gerçekten ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hem yapımı da kolay. Ütülemesi de gerçekten çok kolay hanımlar. Sizi hiçbir zaman bu tarz oyalar zorlamaz. Hemen yapılışına da geçelim. Ekranı biraz büyütelim. Ara mesafesini hanımlar istediğiniz kadar tığ battısı atlayarak bırakabilirsiniz. Ben model amaçlı çıkardığım için şu anda 3 tane tığ battısı atladım. Yapılışına da geçelim. 1, 2, 3, 4 tane tığ battısı atladım ben hanımlar. Size ilmeğinizi sabitledikten sonra 3 zincir çekip sıradaki tığ battısından sabitliyorum. 3 zincir çektim, sıradakinden kapattım. 2, 4, 6. Bu şekilde 6 tane tığ battısı atlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 zincir çektim. Aynı tığ battısının içinden ilmeğimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Yine aynı tığ battısının içinden kapatıyorum.
1 2 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Şimdi hanımlar 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. İlmeğimi bıraktım. Buradaki hemen ilk kipriğimin içinden giriyorum. Bir de buradan sık iğnesiyle burayı sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12 zincir çektim. Buradaki yapmış olduğum sıkı iğnenin içinden biraz zorlanıyoruz hanımlar. Böyle ilmeğimi sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim ve yine aynı tığ battısının içinden hemen buradan hanımlar, sık iğnenin içinden pardon, buradan tekrar sabitledim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen aşağıdaki tığ battısının içine giriş yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Tekrar aynı tığ battısının içine kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. İlmeğimi tekrar bırakıyorum. Hemen buradaki kiprimin içinden girdim. Hemen şu aradan hanımlar tekrar bir tane sık iğnesiyle burayı sabitledim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Tekrar bırakıyorum. Hemen buradakinin içinden tekrar burayı sabitliyorum.
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. Buradaki yapmış olduğum sık iğnenin içinden buradaki sık iğnenin içinden kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. Yine aynı yerden ilmeğimi kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen bir altındaki buradaki yapmış olduğum sık iğnenin içinden tekrar giriş yapıp kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim ve yine aynı yerden kapattım. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Hemen aşağıdaki tığ battısından tekrar kapatıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 zincir çektim. Aynı tığ battısının içinden tekrar kapattım. 1 2 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battısından kapattım. 1 2 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. Burada hanımlar, pardon, zincir çekmiyorum. İki tane tığ battısı atladıktan sonra üçüncüye bir tane sık iğnesiyle burayı sabitliyorum. Bir zincir çektim. Buradan bir boncuğumu alıyorum. Modelimin tersini çeviriyorum. Bu şekilde yarım santim boyunda bir örümcek yapıyorum. Hemen buradaki ilk kipriğimizin içinden, zincirimizin içinden girdik, kapattık. Tekrar bir boncuk alıyoruz. Hemen yarım santim boyunda tekrar bir örümcek daha yapıyorum. Diğer zincirimin içinden girdim. Bir boncuk daha aldım. Örümceğimi yaptım. Buradaki zincirimin içinden kapattım. Şimdi hanımlar en tepeye de 3 tane boncuğumuzu alıyoruz. 3 boncuğumuzu aldık ve diğer zincirimizin içinden kapattık.
Tekrar birer boncuk alarak devam ediyoruz. Buradaki örümcekleri çok fazla büyük yapmayın hanımlar. Etrafı çok kaba olmasın. İçinde çok fazla doldurmaya hiç gerek yok. Yarım santim boyunda örümceğimizi de yaptık. Hemen buradan 1, 2, 3. Tığ battısından giriyorum. Hemen buradaki 3. boşluktan burada da 3 tane tığ battısı boş kalıyor hanımlar. Hemen modelimin de düz kısmını çevirdim. Örümceğimin iki kanadından bir tane sık iğnesiyle giriş yaptım. 1, 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 2, 4, 5, 2 zincir kapattım. 6, 2 zincir çektim, kapattım. 7. 7 tane böyle minik pimpirik yapıyoruz ve diğer örümceğimin içinden bir tane sık iğnesiyle sabitledim. 2 zincir çekiyorum. Devam ediyorum hanımlar. Buraya da 7 tane dolduracağım. 2, 4, 5 oldu. 6, 7. Tekrar diğer örümceğime geçiyorum. Bir tane sık iğnesiyle geçiş yaptım. 2 zincirle devam ediyorum. 2, 4, 5 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 6 oldu. 2 zincir çektim, kapattım. 7 oldu. En tepeye geliyoruz hanımlar. Bir tane sık iğnesiyle tekrar kapatıyorum. Buraya da 9 tane dolduracağız. 2 tane fazla dolduracağız hanımlar. En tepesi birazcık daha gösterişli olsun. 2 zincir çektim, kapattım. 2, 4 oldu. 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane yapıyoruz. En tepesini ve diğer örümceğimin içine geçiş yapıyorum. Bir tane sık iğnesiyle. Burayı da ben doldurduktan sonra sizlere tekrar dönüş yapacağım. Buradaki örümceklerimin içinde 7'şer pimpirik doldurarak yaptım hanımlar. En sonunda da buradaki tığ battısının içinden bir tane sık iğnesiyle burayı tekrar sabitliyorum. 1 1 2 3 zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısından kapatıyorum. 1 2 3 zincir çektim. Kapattım. Burayı biraz önce yapmış olduğumuz yerdeki gibi 6 tane tığ battısı atlayarak modelimizi aynı buradaki gibi tekrarlıyoruz. Modelimizin yapılışı da aynen bu şekilde hanımlar. Şu şekilde de çekiştirerek ütüleyebilirsiniz. Bir takipçimin isteği üzerine yaptım hanımlar. Böyle gösterişli bir model oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Böyle iri iri modelleri seven hanımlar için böyle mevlüt örtüsü gibi de kullanılabilir gerçekten. Çok güzel oldu. Şöyle de görün hanımlar. Yapacak olan arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.